Gaziantep Büyükşehir Belediyesi depremden etkilenen Nurdağı ve İslahiye ilçelerinin köylerinde vatandaşlara gıda ürünleri ve hijyen malzemesi dağıtımına devam ediyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Kadın Aile ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı tarafından depremde hasar alan ilçelerde hayatın daha hızlı normalleşmesi ve ihtiyaçların karşılanması için yaptığı çalışmalarla vatandaşlara gıda ürünü dağıttı. Bu kapsamda köylerdeki vatandaşlara 2 kilogram pilavlık bulgur, 2 kilogram pirinç, 2 kilogram kırmızı mercimek, 1 kilogram fasulye, 2 kilogram nohut, 1 kilogram yeşil mercimek, 1 kilogram un, 2 kilogram makarna, 500 gram arpa şehriye, 2 kilogram toz şeker, 2 litre ayçiçek yağı, 500 gram helva, 800 gram siyah zeytin dağıtıldı. Hijyen malzemesi olaraksa kolonya, ıslak mendil, sıvı sabun, kalıp sabun, diş fırçası, diş macunu, el havlusu, tırnak makası, tarak ve kıyafet dağıtımı yapıldı. 153 çağrı merkezini arayarak talepte bulunan depremzedelerin ihtiyaç ve talepleri karşılanmaya devam ediyor. Beydilli mahallesinde oturan depremzede Sevim Reçber, talebinin hızlı karşılandığını belirterek 153 çağrı merkezini aradık, yardım istedik. Onlar da gönderdi. Her şeyimiz geliyor, hiçbir şeyimiz eksik değil, dedi.